Bak, yurt dışında satılan ve çok güzel drift atan böyle bir oyuncak araba var. Tadı çok güzelmiş aynen kral. <laughs> Daha öncesinde ben Temu ile bir işbirliği yaptım ama bu video bir işbirliği videosu değil. Çok merak ettiğim için ürünümüz tam olarak da burada. Racing Drift yazıyor. 4 çekermiş, LED'miş. Peki ya kız düşürüyor mu? Ne diyorum ya? Hemen şöyle kutusunu açalım. Arabamız burada. Rengi gri. Malzeme kalitesi de çok iyi. Şöyle içerisinden yedek lastikleri çıkıyor. İçerisinden dubalar çıkıyor drift atabilmemiz için. Baba 650 TL. Şu an ayağım çok faul. Ürünümüz şarjlı. Oyuncak arabamın üzerindeki lastikler tırnaklı. Ben arka lastiklere drift, ön lastiklere de sürüş lastiği yapacağım. Sanayici modumu açıyorum. Müslüm Gürses açacağım şimdi. Oo, oha çok güzel. Bak bak, tam mekanındayım. Şurada drift atacağım. Çok güzel. Hadi lan. Hadi bas. Aa!